Hırsızsanız ve dürüst bir kadın tarafından seviliyorsanız ya kadın hırsız olur ya da siz namuslu bir adama dönüşürsünüz. Balzac. Son zamanlarda gördüğüm en güzel sözlerden biri bu. Ama benim asıl değinmek istediğim söz şu. Yine Balzac'tan, bir kadehin ağzıyla içki içenin ağzı arasında ancak yılanın süzüleceği kadar bir yer vardır. İşte sen beni orada bulacaksın. Bu söz çok hoşuma gitti ve bana çağrıştırdıklarını biraz paylaşmak istedim. Şimdi tam da tesadüf ya, bu hafta bir arkadaşımız dedi ki ya şu yılan ne kadar gereksiz bir hayvan. Ee, hele hele böcekler, işte sümüklü böcek şu bu. Ee, biz de dilimiz döndüğünce işte yılanın, o böceklerin e, besin zincirindeki, yani her şeyden önce besin zincirindeki e, önemlerini anlatmaya çalıştık. O işte edebiyata, romanlara, mitolojilere, efsanelere, e, oralardaki rollerini saymıyoruz bile. Şimdi Balzac'ın bu cümlesi bana şunları çağrıştırıyor. Kadehin ağzıyla dudak arasında tabii ki bir mesafe vardır. Çünkü o dudak o kadehi, o kadehin içindekini arzular. Dolayısıyla da burada bir nefs vardır. Yani dudakların sahip olduğu nefs ve o bardağın içindeki sıvı. Nefsimizle hedefi arasında ancak bir yılanın geçebileceği kadar bir mesafe vardır. İşte sen beni orada bulacaksın diyor Balzac. Şimdi yılan denince benim aklıma her zaman önce Adem'le Havva hikayesi gelir. Hani e, Adem'le Havva cennette mutlu şekilde yaşıyorlardı, tırnak içinde söylüyorum. Sonra yılan Adem'i veya Havva'yı veya ikisini birden kandırdı. O yasak meyveyi e, tahminen e, elmayı yediler ve yaratıcı tarafından lanetlenip bu dünyaya gönderildiler. Ya da hep bu dünyadalardı da o ayrı bir hikaye. Nefis daima arzular. Hani id, ego, süperego dediğimiz psikolojideki terimlerden id nefsimize karşılık geliyor ya. E, arzularımız, korkularımız hepsini ifade etmek için kullanıyoruz. İşte İslami dilde de ya da Orta Doğu dilinde idin karşılığı nefstir. Tasavvufta, Uzak Doğu dinlerinde o nefsi köreltme, terbiye etme, hatta öldürme amacını da taşıyor insanlar. Çünkü inanışlara göre bize bu dünyadaki kötülükleri işlettiren temel etken nefsimizdir. Bu yüzden nefsimizi öldürmeliyiz. Oysa nefsimiz bizim özümüzdür ya da bizim hayatta kalmamızı sağlayan belki de yegane unsurumuz nefsimizdir. Bu yüzden nefsimize ne çok zulmedelim ne de çok Yani onun peşinden çok gidelim. Bardağın ağzıyla dudakların arasındaki mesafe, işte sen beni orada bulacaksın diyor ya Balzac. Yani ben o, o ince çizgide kıvranacağım. O içkiyi içip içmemekte gidip geleceğim. Birinin belki de bir yılanın gelip beni kandırmasını bekliyorum. Yani ben şu an nefsimle savaşıyorum, mücadele ediyorum. Nefsime yenik düşmemek için çırpınıyorum. Bir nevi bir kriz içerisindeyim. Nefsime karşı yaşadığım bir mücadele içerisindeyim. Evet, Balzac'ın bu cümlesi gerçekten daha da üzerine konuşulabilir bir cümle. Şimdi Balzac burada ne demek istedi? Ben bunlardan ne anladım veya ne anlamak istediğimi arz ettim.